Las Vegas'ta düzenlenen CES fuarında karşımıza çıkan bir diğer ilginç ürün ise Toshiba'nın Ekim ayında duyurduğu, geçen sene Ekim ayında duyurduğu ve Glass adını verdiği üründü. Aslında bu ürün ilginç bir ürün. Normalde Toshiba bu ürünü piyasaya sürmeyeceğini açıklamıştı ilk duyurduğunda. Ancak gelen tepkiler ve talepler doğrultusunda ilk olarak Japonya'da ürün piyasaya sürüldü. Şimdi Avrupa'da ve benzer şekilde Türkiye'de sürüp sürülmeme konusunda araştırmalar yapılıyor. Çünkü belli izinlerin alınması gerekiyor. Bu gözlük Google Glass'a benziyor aslında ilk bakışta. Gözlüğün sağ tarafında bir özel küçük mini bir projeksiyon bulunuyor. Bu projeksiyona istediğiniz görüntüleri ve detayları siz kendiniz de yükleyebiliyorsunuz. Ve sağ taraftaki gözlüğüne de gözlüğe bir görüntü yansıtılıyor. Örneğin siz bir yemek pişirme videosuna bakıyorsunuz. Yani fuardaki demoda bu şekilde bir çözüm vardı. Yemek pişirme videosuna bakarken size o yemekle ilgili neler yapmanız gerektiği söyleniyor. İşte şu an biberi at, şu an işte tencereyi karıştır, altını kıs gibi uyarıları yine gözlükte görebiliyorsunuz. Enteresan bir çalışma ama tabii bu hani çok standart olarak günlük hayatımızda kullanılabilecek bir şey olur mu? O biraz tartışmalı bir konu ama özellikle müzelerde mesela müze, orada bir örnek daha vardı. Müzede dolaşırken veya bir yerde dolaşırken diyelim ki Topkapı Sarayı'nda dolaşıyorsunuz, bir yere bakıyorsunuz, o yerle ilgili bilgiler otomatik olarak gözünüze geliyor. Bu tarz böyle özel çalışmalarda, müze gibi çalışmalarda kullanılabilecek bir ürün. Ve enteresan ürünlerden de bir tanesi CES'te karşımıza çıkan.